Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar Untitled Roblox Untitled Tag Game'de arkadaşlar The hunt Mega Edition rozeti nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar almak için arkadaşlar burada The hunt yeri var arkadaşlar. Burada arkadaşlar herkese arkadaşlar böyle bu insanları falan böyle e, vurarak falan böyle zaten bunları vurarak arkadaşlar öldüklerinde, yani karşı takımı öldürdüğünüzde falan para kazanıyorsunuz on on. Ve arkadaşlar en iyi para kasma taktiği arkadaşlar maçlarda kazandığınızda arkadaşlar size elli, yeşil elli para veriyor. Böyle böyle kasıyorsunuz arkadaşlar. Ve onda da burada basıp rozeti alıyorsunuz ve bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar The hunt Mega tokenini alıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kal. Bay bay.